Hayatınızda başınıza gelebilecek her şeyin, yani kaderinizin bir kitaba değil de bizzat kendi varlığınızın özüne yazıldığını hiç düşündünüz mü?
Hatta daha da ileri gidelim.
Peki ya o özün Tanrı'nın bile değiştiremeyeceği mutlak bir gücü olduğunu söylesek?
İşte bugün tam da bu sarsıcı fikrin, İbn Arabî felsefesinin kalbindeki o gizemli kavramın a'yân-ı sabitenin, yani değişmez özlerin peşine düşüyoruz.
Evet, bize yolladığınız kaynakları masaya yatırıyoruz ve bu felsefi labirentte yolumuzu bulmaya çalışacağız.
Amacımız bu. İlk bakışta çok karmaşık gelebilir, kabul, ama adım adım ilerleyeceğiz ve göreceksiniz, gerçeklik ve kader hakkında bildiğiniz her şeyi sorgulamanıza neden olacak bir kapı aralayacağız.
Harika, o zaman hemen dalalım. Nedir bu a'yân-ı sabite? Kaynaklar diyor ki bunlar aynı anda hem etkin yani fail hem de edilgen yani mef'ul.
Evet.
Bu bir çelişki değil mi? Bir şey nasıl hem yapan hem de yapılan olabilir aynı anda?
Mükemmel bir başlangıç sorusu. Aslında İbn Arabî'de bu tür çelişki gibi görünen şeyler bir bütünün iki farklı yüzü gibidir. Şöyle düşünelim, bu değişmez özler, var olabilecek her şeyin Tanrı'nın zihnindeki ezeli planları, arketipleri.
Yani henüz yaratılmamışlar ama potansiyel olarak varlar.
Aynen öyle. Henüz ortada yoklar ama planları hazır. Tıpkı bir mimarın zihnindeki o muhteşem bina projesi gibi.
Tamam, proje örneği güzel, bina yok ama proje tüm detaylarıyla var.
İşte o proje, mimara yani daha üst bir güce göre nedir? Edilgendir. Mimarın hayal gücünün bir ürünüdür sadece.
Doğru.
Ama peki ya inşa edilecek binaya göre? O projeye göre son derece etkindir. Çünkü binanın her bir tuğlası, her penceresi o projeye göre yapılmak zorunda.
Hı hı, anladım. Proje binayı yönetiyor.
Kesinlikle. İşte bu özler de Tanrı'nın zatına yani mutlak kaynağa göre edilgenler. Çünkü varlıklarını ondan alıyorlar. Ama bizim bu yaşadığımız dünyaya göre mutlak derecede etkinler.
Yani bizim dünyamızın patronu onlar.
Aynen öyle. Bu dünyadaki her şey kendi özünün gerektirdiği şekilde ortaya çıkmak zorunda.
Tamam, bu kısım anlaşıldı. Ama kaynaklardaki en tuhaf iddialardan biri de şu: bu özler aslında fiziksel olarak var değiller. Hatta yok deniyor, madum.
Evet.
Ama aynı anda Tanrı'nın bilincinde sabit bir gerçeklikleri, yani subutları var.
Bir şey nasıl hem yok olup hem de gerçek olabilir? Benim aklım bunu pek almıyor.
İşte orası İbn Arabî'nin o meşhur üçüncü şey dediği alan. Ne tam varlık ne de tam yokluk.
Üçüncü bir kategori yani.
Tam olarak. Tıpkı zihnimizdeki soyut kavramlar gibi düşünün. Mesela cesaret kavramı.
Evet.
Cesaretin kendisini elinizle tutamazsınız, tartamazsınız. Fiziksel bir varlığı yok ama hepimiz için sabit ve gerçek bir anlamı var, değil mi?
Doğru, var tabii.
İşte bu özler de böyle. Fiziksel dünyada değiller ama Tanrı'nın ilminde sabitler.
Kaynaklardaki o odunluk benzetmesi de sanırım tam olarak bu. Bir marangoz odundan bir sandalye yaptığında o odun parçası artık sandalye oluyor ama
Ama o odun olma fikri.
evet, odunluk kavramı, o soyut konsept hiç değişmiyor, eksilmiyor. Özler de böyle bir şey mi?
Tam olarak bu. O odunluk kavramı bütün sandalyelerde, masalarda, dolaplarda bölünmeden, azalmadan var olmaya devam eder. İşte bizim değişmez özümüz, a'yân-ı sabitemiz de böyle tümel, bölünmez bir gerçeklik. Fiziksel değil ama her şeyin temelindeki fikir.
Pekala, bu özlerin hayalet gibi hem var hem yok bir yapısı olduğunu anladık diyelim. Bu kendi başına yeterince tuhaf. Ama sanırım asıl bomba şimdi geliyor.
Evet, işin rengi burada değişiyor.
Eğer bu soyut planlar, bu özler bu kadar sabit ve değişmezse, bu Tanrı'nın iradesi için ne anlama geliyor?
İşte burası her şeyin tersine döndüğü yer. İbn Arabî'ye göre bu özlerin gücü mutlaktır. Hani kaynaklarda geçen o ayet var ya, Allah'ın kelimeleri için tebdil yoktur.
Evet, değiştirme yoktur diye çevriliyor.
İşte bu değişmez özler Allah'ın o değiştirilemez kelimeleri olarak görülüyor.
Bir dakika, bir dakika. Bu Tanrı'nın yaratmasının bile bu özlerin doğasına bağlı olduğu anlamına mı geliyor?
Aynen öyle.
Bu Tanrı'yı sınırlamak gibi duyuluyor ama. Sanki Tanrı, ben seni yaratmak istiyorum ama senin özün neye izin veriyorsa ancak o kadarını yapabilirim diyor gibi.
İlk duyuşta sarsıcı biliyorum. Ama İbn Arabî için bu bir sınırlama değil. Tam aksine mutlak bir tutarlılık.
Nasıl yani?
Bu, Tanrı'nın keyfi davranmadığını gösterir. Kendi bilgisine, kendi zatının doğasına %100 sadık kalarak hareket ettiğini gösterir. Sistem şöyle işliyor. Tanrı'nın iradesi kendi bilgisine tabidir.
Tamam.
Peki bilgisi neye tabidir? Bilinen şeyin ne olduğuna, yani senin değişmez özünün ne olduğuna.
Dur dur dur, çok önemli bir şey bu. Yani Tanrı benim hakkımda ne bildiğini bana bakarak öğreniyor. Sonra da o bilgiye göre hareket ediyor.
Kısacası evet, senaryoyu baştan yazan senin özün, Tanrıysa bu senaryoya mutlak bir sadakat gösteren yönetmen.
İnanılmaz bir fikir bu.
O halde Cüneyd-i Bağdadi'nin kaynaklarda geçen suyun rengi kabının rengidir sözü tam olarak buraya oturuyor.
Mükemmel bağlantı.
Yani Tanrı renksiz, mutlak bir suysa bizler de o suyu doldurduğumuz kaplarız ve su bizim şeklimizi, bizim rengimizi alıyor.
Tam olarak bu. Her kap, yani her birimizin değişmez özü, o mutlak varlığı kendi kapasitesine, kendi potansiyeline, kendi rengine göre kabul eder ve dışarıya yansıtır.
Vay canına.
Tanrı herkese aynı rahmet yağmurunu yağdırır ama her toprak kendi yapısına göre farklı bir bitki verir.
Peki, eğer her varlık kendi özünün rengini yansıtıyorsa ve Tanrı buna müdahale etmiyorsa, bir dakika, o zaman bu bildiğimiz anlamda katı bir kaderciliğin ta kendisi değil mi?
Ha.
Benim irademin, seçimlerimin ne anlamı kalıyor ki?
Kaynaklar kaza ve kader ayrımına giriyor. Sanırım bu sorunun cevabı orada gizli.
Kesinlikle orada. İbn Arabî bu iki kavramı birbirinden çok net ayırır ve bu ayrım her şeyin anahtarıdır. Onun sisteminde kaza, evin mimari projesi gibidir.
Evet.
Allah'ın senin değişmez özünün ne olduğuna dair verdiği genel, zamansız ve bütünsel hükümdür. Proje sabittir, değişmez. Anladım. Peki kader ne?
Kader ise o projenin hayata geçirilmesindeki zamanlama ve ölçüdür. Yani inşaatın hangi gün başlayacağı, hangi malzemeyle, hangi sırayla yapılacağıdır. Kaza genel yasaysa, kader o yasanın belirli bir anda, belirli bir ölçüde ortaya çıkmasıdır.
Bu ayrımı daha somut hale getirebilir miyiz? Kaynaklarda peygamberin yıkılmak üzere olan bir duvardan kaçması ile ilgili bir hikaye ima ediliyordu. O belki yardımcı olur.
Evet, o hikaye durumu harika özetler. Anlatıya göre peygamber yıkılmak üzere olan bir duvarın yanından hızla uzaklaşır. Biri ona sorar, Allah'ın kazasından mı kaçıyorsun?
Hı hı.
Cevabı bütün bu felsefenin özetidir. Allah'ın kazasından yine onun kaderine kaçıyorum.
Vay canına. Yani demek istediği şey duvarın dayanıksız olduğu ve bir gün yıkılacağı genel hükmü yani kazası sabit.
Evet.
Ama ben o an oradan uzaklaşarak duvarın altında kalma kaderinden o an için kurtulma kaderine sığınıyorum mu diyor.
Tam olarak bu. Duvarın yıkılma potansiyeli kazadır. Ama ne zaman ve kimin üzerine yıkılacağı ise farklı kader ihtimalleridir. Sen o ihtimaller arasında bir seçim yapıyorsun.
Anladım.
Ama işin en derin sırrı şu. Yaptığın o seçim bile en başından beri senin değişmez özünün potansiyelleri arasında zaten mevcuttu.
Yani kader dediğimiz şey dışarıdan dayatılan bir senaryo değil.
Değil.
Varlığın kendi içsel hakikatinin o değişmez özün zaman içinde bir çiçek gibi açılmasıdır.
Bu gerçekten çok zor bir soruya kapı aralıyor. Eğer her şey özümüz tarafından bu kadar kesin bir şekilde belirleniyorsa, o zaman ahlak ne olacak?
Evet, en zorlu kısım burası.
İyi kötü, günah, sevap, ödül, ceza. Bunları nereye koyacağız? Bu çok tehlikeli bir fikir, değil mi? Yani kötü bir şey yapan biri, ne yapayım benim özüm böyle, Tanrı bile karışmıyor deyip tüm sorumluluktan kaçabilir.
İşte bu, teorinin en radikal ve en çok yanlış anlaşılan kısmı. İbn Arabi'ye göre, ilahi bir emre itaatsizlik eden kişi bile, aslında kendi a'yan-ı sabitesinin, yani kendi öz hakikatinin değişmez hükmüne itaat etmektedir.
Evet.
O en başından beri kendi özünde ne yazılıysa onu gerçekleştiriyordur.
O zaman ödül ve ceza tamamen anlamsızlaşıyor. Herkes ben buyum der, olur biter.
Anlamsızlaşmıyor, sadece anlamı dönüşüyor. Ödül ve ceza dışarıdan gelen keyfi bir yargı değil, eylemlerimizin kendi doğasından kaynaklanan doğal sonuçlarıdır.
Doğal sonuç mu?
Ateşe elini sokarsan yanarsın. Bu bir ceza mı yoksa ateşin doğasının doğal bir sonucu mu?
Doğal bir sonuç tabii ki.
Fiilin doğasının gerektirdiği karşılığını almasıdır. Tanrı'nın evrensel yasalarıyla uyumlu yaşarsan, yani itaat edersen, sonuçları hoşuna gider.
Hı hı.
Yasalara ters düşersen, yani itaatsizlik edersen, sonuçları hoşuna gitmez. Ama her iki durumda da Tanrı, senin özünün gerektirdiği şeye uygun davranmaktan başka bir şey yapmıyor.
Yani en nihayetinde ödülü de cezayı da kendimize veren yine kendi özümüz oluyor. Kaynaklarda geçen şu halde sen de ancak nefsini kına ya da ona hamd et sözü tam da bu anlama geliyor o zaman.
Kesinlikle, sorumluluk tamamen sana ait.
Peki bu sistemde peygamberlerin rolü ne? Onlar kaderi değiştirmek için gelmiyorlar anladığım kadarıyla.
Gelmiyorlar. Kaynaklar onları bir tabip, yani hekime benzetiyor. Aksine vücudun kendi iyileştirme gücünü anlar ve onu harekete geçirecek doğru ilacı, doğru yöntemi uygular. Peygamberler de insanların özlerini değiştirmeye çalışmazlar. O öze en uygun, onu en iyi potansiyeline ulaştıracak yolu gösterirler.
Peki ya dualar? Eğer her şey bu kadar belirlenmişse, kaderi değiştiremeyeceksek neden dua ediyoruz?
O da sistemin bir parçası.
Aklım durdu. Yani dua etme isteğim bile kaderimin bir parçası, öyle mi? Sanki bir bilgisayar programı gibi dua etme komutu bile en başta kodlanmış. Bu insanı biraz çaresiz hissettiriyor.
Çaresizlikten ziyade sistemin bütünlüğünü gösteriyor.
Bir şey için dua etme isteğin bile senin istidadının, yani içsel potansiyelinin bir parçasıdır.
Anladım.
O duayı etmen de, o duanın kabul edilip edilmeyeceği ve ne zaman edileceği de yine en başından belirlenmiş. Kaynakların dediği gibi, Tanrı'nın duaya sözlü icabeti anındadır. Lebbeyk, yani buyur kulum der.
Ama
Ama fiili icabeti, yani o olayın gerçekleşmesi, ezelde belirlenmiş olan doğru vakte bağlıdır. O vakit gelinceye kadar ertelenir. Ama o istek ve cevap sistemin başından beri bir parçasıdır.
gerçekten de insanın zihin ayarlarını bozan bir sistem. Bugün ne tam var ne de tam yok olan özlerden yola çıktık.
Evet.
Kaderin aslında kendi içsel hakikatimiz olduğunu, hatta Tanrı'nın bile bu hakikate bir yönetmen sadakatiyle uyduğunu gördük. Bu sorumluluğu tamamen bize geri veren sarsıcı bir bakış açısı.
Kesinlikle. Tüm bu konuştuklarımızdan sonra sana ve dinleyicilerimize şu soruyu bırakmak anlamlı olur diye düşünüyorum.
Lütfen.
Eğer varlığının en derin ve değişmez çekirdeği hayatının tüm planını içeriyorsa, bu durum kendi seçimlerine, zorluklarına ve başarılarına bakışını nasıl değiştirir? Yaptığın her şey en nihayetinde olman gereken kişiyi mi ortaya çıkarıyor?
Ve kaynakların sonunda bıraktığı o kışkırtıcı düşünce, çok nadir bazı insanların, yani kamil ariflerin kendi değişmez özlerini, kaderlerinin o gizli sırrını doğrudan görebileceği söyleniyor.
Evet, bu da işin en gizemli kısmı.
Kendi varoluşunun gizli senaryosunu bilmenin ne demek olduğunu bir an için düşün. Ve daha da önemlisi, böyle bir bilgiyi gerçekten ister miydin?